Hepinize merhaba çocuklar. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben Merve. Diğer arkadaşlarımla birlikte sizleri hem eğlendireceğiz hem de eğlenirken öğreneceğiz. Bugün sizlerle birlikte sanat etkinliği yapacağız. Etkinliğimizin adı Plastik Tabak ile Arı Yapımı. Haydi hep birlikte etkinliğimizi yapmaya başlayalım. Etkinliğimiz için gerekli olan malzemeler: bir adet plastik tabak, siyah eva, yapıştırıcı, makas, bir adet siyah guaj boya, bir adet sarı guaj boya, fırça, kalem, iki adet oynayan göz ve su. Etkinliğimize ilk olarak plastik tabağımızın her yerini sarı renge boyamakla başlıyoruz.
Evet, tabağımızın her yerini sarı renge boyadık. Şimdi tabağımızın üzerine siyah renkle şeritler yapabilmek için boyamış olduğumuz tabağı bir kenara kuruması için bırakıyoruz. Tabağımız kururken biz de diğer yandan arımız için anten kalıpları çizip kesiyoruz. Antenlerimiz de hazır. Şimdi sıra kuruyan tabağımızın üzerine siyah şeritler çizmekte. Evet, arımızın gövdesindeki şeritleri de hazırlamış olduk. Şimdi hazırlamış olduğumuz antenleri bu kısma yapıştırıyoruz.
Sıra oynayan gözleri yapıştırmakta. Evet çocuklar, görmüş olduğunuz gibi plastik tabaktan arı hazırlama etkinliğimiz de bu kadardı. Umarım bu etkinlik de hepinizin çok hoşuna gitmiştir. Başka sanat etkinliklerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.